Emniyet Genel Müdürlüğü trafik kazalarının önüne geçmekte kararlı. Bunun için sivil polisler devrede. Artık kazaların yoğun olduğu bölgelerde polisler otobüs ve kamyonlara kimliklerini gizleyerek ve sivil kıyafetlerle biniyor. Hem seyahat edilen aracın sürücüsünün hem de diğer sürücülerin kurallara uyup uymadığını kontrol ediyorlar.
Trafikte gizli polisler iş başında. Kimliğini saklayan ve sivil kıyafetli polisler otobüs ve kamyonlara biniyor, hem seyahat edilen aracın sürücüsünü hem de diğer sürücülerin kurallara uyup uymadığını kontrol ediyor. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yaz aylarında artan kazaların önüne geçmek için başlattığı yeni denetim programı kazaların yoğun yaşandığı bölgelerde uygulanıyor. Tespit edilen ihlal ve olumsuzluklar sivil polisler tarafından güzergahtaki trafik kuruluşları ya da ekiplere bildiriliyor. Gerekli cezanın uygulanması sağlanıyor. Uygulama yirmi beş ildeki trafik ekiplerince kazaların sık olduğu yollarda gerçekleştiriliyor. Mevcut kırk beş ekip doksan personelden oluşuyor. Sivil polisler sürücülerin yanı sıra güzergahta görevli trafik polislerini de denetliyor. Uygulamanın sonuçları olumlu. Trafik kazaları sonucu ölümlerde geçen yıl yüzde on dokuz, bu yılın ilk yarısındaysa yüzde dokuz oranında azalma oldu. Polisin bir Haziran on beş Temmuz arasında yaptığı kontrollerde yüz seksen dört bin yedi yüz yirmi yedi sürücü hız denetimine, üç yüz seksen üç bin elli sürücü de alkol denetimine tabi tutuldu ve ihlali olanlara ceza uygulandı.